AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Avukat Muhammed Burak Gül, Aksu T V ekranlarında Haber Ötesi programının konuğu oldu.
iki bin yirmi beş yılının ilk haber ötesi programıyla sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz. Çok değerli bir stüdyo konuğumuz var. AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Avukat Muhammed Burak Gül bu akşam bizlerle birlikte olacak. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kurtuluş Bey, teşekkür ederim.
Aksu T V Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün sorularını yanıtlayan AK Parti İl Başkanı Gül, programda özellikle Kahramanmaraş'ın yeniden yapılanma sürecini kapsamlı bir şekilde değerlendirdi.
altı Şubat depremleri sonrası e, tabii büyük bir imar ve inşa seferberliği de diyebiliriz, adlandırabiliriz. Gerçekten öyle. Şimdi son verileri ben sizinle ve izleyicilerimizle paylaşayım. on bir ilde toplamda iki binin üzerinde şantiyede şu an yüz altmış beş binin üzerinde işçimiz, insanımız çalışıyor yoğun bir şekilde. Depremde yıkılan konutların yeniden inşası, hak sahiplerine konutlarının teslim edilmesiyle ilgili olarak Aralık ayı, geçtiğimiz Aralık ayı, malumunuz yılında ilk günlerindeyiz. İtibariyle iki yüz bin konut hak sahiplerine teslim edildi. Burada bakıldığında yirmi yedi bin üç yüz doksan sekiz konut hak sahibi Kahramanmaraş'ta ve önümüzdeki iki bin yirmi beşte hedef on bir ilde tüm konutların hak sahiplerine teslim edilmesi.
Kahramanmaraş'ta.
Biz de inşallah Kahramanmaraş'ta iki bin yirmi beş yılının sonunda Aralık ayı itibariyle altmış bin konut hak sahibine teslim edilmiş olacak. Burada biz tabii bağımsız bölümden bahsediyoruz.
Ayrıca Başkan Gül, deprem sonrası kentte atılan adımlar ve gelinen son nokta hakkında ayrıntılı bilgiler verdi.
Şimdi biz sağlık zaten deprem öncesi Kahramanmaraş'ta işte Necip Fazıl Şehir Hastanemiz, keza Yörükselim'deki devlet hastanemiz e, sağlık hizmetlerini veriyordu. Tabii depremde Necip Fazıl Şehir Hastanemiz biliyorsunuz zarar gördü. Onun üzerine sadece Yörükselim Hastanemiz bu yükü kaldırdı ve yatak sayımız sınırlandı. Hasta kabulü anlamında sıkıntılarımız oldu. Yalnız geldiğimiz noktada şu anda Kahramanmaraş sağlıkta da büyük bir yatırım hamlesi içerisinde ve bunların birçoğunu e, tamamlamış durumdayız. Bundan hemen bahsetmek gerekirse özellikle dört yüz yataklı hastanemiz hemen otogar yanında aslında acil durum hastanesi olarak inşaatı yapılmıştı.
Buyurun. Hastanesi olarak.
Çelik bir yapı e, ve inşaatı şu an neredeyse bitme noktasında. İnşallah bu ayın içerisinde de hasta kabulü başlayacak. Biz bunu dört yüz yataklı olarak tabii adlandırdık ama adı da belli oldu. Kahramanmaraş Devlet Hastanesi. Bununla birlikte Necip Fazıl Şehir Hastanemizde de yine altı yüz yataklı hastanemiz, orada yapılan çalışmalar neticesinde inşallah orada e, o hastanemizde e, yakın zamanda yine iki bin yirmi beş yılı içerisinde orada da hasta kabullerimiz olacak. Zaten Yörükselim Devlet Hastanemiz faaliyetine devam ediyor. İlçelerimizden bahsetmek gerekirse tabii en yakın ilçemiz Türkoğlu, Kahramanmaraş'a.
Merkezde. Orada yüz yirmi yataklı hastanemiz yine bitti. Orada inşallah hasta kabulüne başlayacak. Nurhak'ta e, geçen ay itibariyle hasta kabulü başladı. Kasım ayının sonu, Aralık ayının ilk haftası itibariyle elli yataklı bir hastanemiz var.
Evet.
Afşin'de temeli atılan ve inşaatı devam eden yüz elli yataklı bir hastanemiz. Orada inşallah çok modern bir hastane olacak. E, az önce ifade ettim, e, Necip Fazıl Şehir Hastanemiz yine altı yüz yataklı olarak. Yani birinci basamak sağlık kurumu olan tamamlanan e, birçok hastanemiz var. E, ki az önce de ifade ettim, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da müjdesini verdiği bin yataklı Önsen Hastanemiz. Ki bunların hepsini bir araya getirdiğimizde inşallah depremden önceki altı Şubat öncesi Kahramanmaraş'taki sağlık tesislerinin çok çok üzerinde bir yatak sayısıyla Kahramanmaraş'ın sağlık anlamındaki inşallah sorunlarını ve vatandaşımızın haklı olarak serzenişlerini orada gidermiş olacağız. Bu arada da devam eden otuz altı yatırım daha var. Bunlar da işte aile sağlık merkezi, aile A S M dediğimiz birimler, acil merkezlerimiz, yüz on iki merkezlerimiz. Bunların da yine inşası devam ediyor. İnşallah iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar Kahramanmaraş'ın sağlık anlamında birçok sorununu dediğim gibi geride bırakmış olacağız.